Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün tarihin en ünlü efsanelerinden biri olan Truva atını öğreniyoruz. Yunanlar Truva şehrini on yıl boyunca kuşatmış ama bir türlü ele geçirememişti. Şehrin surları güçlüydü, askerleri cesurdu. Ancak Yunan komutan Odysseus, kılıçla kazanılamayan bu savaşı akılla kazanmaya karar verdi. Büyük bir tahta at yaptırdı. Bu atın içine seçilmiş askerleri gizledi. Ardından ordu geri çekilmiş gibi yaparak atı Truvalılara bıraktı. Truvalılar bu atı Yunanlıların barış sembolü sandı ve büyük bir sevinçle şehrin içine soktu. Fakat gece olduğunda atın içindeki askerler dışarı çıktı, şehir kapılarını açtı ve geri dönen Yunan ordusu Truva'yı ele geçirdi. O gece Truva sonsuza dek yok oldu. Bugün bu hikayenin anısına Çanakkale'de iki dev Truva atı bulunuyor. Biri orijinaline benzetilerek yapılmış, diğeri ise iki bin dört yapımı Troy filminde kullanılan attır. Film çekimlerinden sonra at Türkiye'ye hediye edildi ve şu anda Çanakkale Kordonu'nda sergileniyor. Yani efsanenin hem geçmişi hem de sinemadaki yansıması bugün yan yana duruyor. Birisi mitin sembolü, diğeri ise modern çağın hatırası. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.